Sonunda garajımıza kavuştuk. Hobi garaj gibi bu. Paleti bir boşaltalım. Priz yokmuş burada. <laughs> Bunu priz sandım. İnsan yaptığı işi beğenmezse çatlarmış. Annem derdi. <laughs> Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün dükkanımız temizleniyor. Garajımız diyelim. Şu yerler falan gördüğünüz gibi halıdan kalan ziftler mi vardı artık, yapıştırıcılar mı? Ne derseniz onlardan vardı bol bol. Şimdi Yasin'in ayarladığı bir tane bu işleri çok iyi yapan uzman bir abi var. Yasin'lerin şirketinde gelip günlük 1-2 saat etrafı toparlayıp gidiyormuş, temizliyormuş ama bu işlerden de çok iyi anlıyor tabii ki. Zemin nasıl temizlenir, ne yapılır, ne edilir çok iyi biliyor. Ben şimdi şu aletten aldım öncesinde. Dedim ki ben buraları güzel bir temizlerim vaktim olunca. Hem de dedim iyi bir şey ortaya çıkar, güzel olur, bu şeylerle böyle kullanacak halim yok. Şu zımbırtıdan aldım, denedim. Bu tabii plastik, üzerinde metal bir şey yok. Yapmıyor, çıkarmıyor. %99.9 izopropil bilmem ne alkolünden döktüm. O da bir şey fayda etmedi. Necati abi de elinde çok güzel bir alet var. Onunla kazıyor zaten. Gördüğünüz gibi bütün kabasını kazıdı. Hepsini çıkarttı. Birazdan da makineyle üzerinden geçeceğim dedi ama kabasını önce almak lazım dedi. Aldı. Falk Cleaning arkadaşlar. Hani Hollanda'da bu tarz bir işiniz olursa Falk Cleaning size her türlü yardımcı olur. Sağ olsun Yasin'in sayesinde öğrenmiş olduk Necati abiyle. Buraya kadar hızlı yaptın abi. Buradan sonrası da herhalde makineyle daha rahat olur.
Burayı makine yapacağım.
Tamamdır abi. Bütün malzemeler abinin transporterında. Transporterla transport yapıyor sağa sola. Şimdi buralar çiçek gibi olacak. Bir before after alırız bitince. Buralarda çok bir şey yok ama var. Yani siz görmüyorsunuz ama var. Ben görüyorum. Bayağı sağlam kirli buralarda. Yapılınca daha güzel. Belli olur zaten. Bir parlar buralar. Hadi bakalım. Ben de arkadaşlar dün güvenlik kameralarını taktım. 2-3 tane güvenlik kameramız var. Bir de kapı zilini taktım. Kapı zili de artık direkt şuradan, şu an şu kaydediyor da. Bir dakika şöyle. Şu an kaydediyor. Şurada da kapının önü görünür. Kim var kim yok. PostNL geldi mesela. Şu an bize bir şey geldi. Evet, gidiyorum. Zil çalacak bak. Hazır mıyız?
Evet, kamerayı yamulttum. Evet arkadaşlar, ne gelmiş olabilir? Ne gelmiş olabilir? Kamerayı da size yamuk bıraktım ama düzelteyim hemen. Evet arkadaşlar, ne gelmiş? Şöyle beraber bakalım. Bunu 2 hafta sonra gönderirler sanıyordum ama şimdi gelmiş. Philips'in 7600 serisi 43 inçlik 4K UHD LED Smart TV gelmiş. HDR, Dolby, SAPI bilmem ne ıvır zıvır varmış. Enerji seviyesi de F'ymiş. Evet. Philips televizyonumuz geldi. Niye geldi? Bunu biz aldık mı parayla? Hayır, almadık. KPN'de kampanya varmış. KPN'le beraber geldi. Ücretsiz olarak. Sıfır verdik yani. 0 lira verdik. Geldi. Şimdi şurada TV tutacağı falan filan var. Onu daha sonradan bağlayacağım. Onun montajını yaparız. Bedavadan bir televizyonumuz olmuş oldu. Hem de 4K. Aylık ne kadar diyeceksiniz KPN? KPN ilk aya mahsus 25 euro ekstradan alıyor. Bu aylık mesela 89 ödedim. Normalde de 64 euro aylık var. 200 megabit. Ölçtüğünüz zaman da 199 çıkıyor. Ölçtüm. 199.8 çıktı. Yani 200 megabit diyorsa hakikaten 200 megabiti var. Şimdilik her şeyi şu halının üzerine yığdık. Halının altı temiz. Onda bir sıkıntı yok. Buralar, şuralar gibi aslında hani temizlerken o kadar. Şimdi onu halıyla kaldırmakla uğraşmayalım. Diğer taraflar şöyle güzel bir temizlensin. Makinalarımız şunlar gibi duruyor. Bir tanesi bu. Diğeri de şu. Evet, bunlar da ağızları herhalde. Yumuşak ağız, sert ağız bir şeyler var. Şuna baksana. Baya baya çıktı yani. Orada 1,5 kiloluk kauçuk var. Beraber göreceğiz bakalım. Klasik Türk sporu. İnşaat, temizlik, izleme vesaire. Birazdan başlıyor. Çekirdeğimizi alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kir sağlam, inatçı kir. Önce yumuşakla denedi Necati abi. Ama çıkmayan yerler var halen. Şu makineyle çekti şimdi. Bir bakacağız bakalım kuruyunca nasıl görünecek. Ona göre belki direkt sertle dalacak yani, bakalım. Şurayı temizleyince şurayla şuranın kir farkı da ortaya çıktı. Hani normal zeminle yapılmayan zemin arasındaki şey de belli. Evet, kuruyunca bayağı belli oldu. Burası bayağı bayağı temiz olmuş. <laughs> Şuraya bak. Ama izler çok hafiften görünüyor. Siz görebiliyor musunuz? Şurada bilmiyorum, şöyle izler var. O da onun canını sıkıyor tabii. Şimdi birazdan sertiyle deneyecek. Bakacak bakalım oluyor mu olmuyor mu? Evet, yumuşağı çıktı. Şimdi sertle bakacağız bakalım ne olacak.
Evet, abimiz işlemi bitirdi arkadaşlar. Şöyle içeriği göstereyim. Valla çiçek gibi oldu, bal dök yalı oldu. Şöyle. Eskiden kalan izler de var tabii. Mesela burasının boyası kalkmış. Şöyle bir boya kalkma izi var. Eskiden ne koydular buraya bilmiyorum ama başka hiçbir yerde boya kalkma şeyi yok. Orayı temizlemeden de vardı zaten ama temizlenince daha iyi ortaya çıktı. Şuralar güzel oldu. Şuralarda böyle beyaz beyaz izleri görüyorsunuz. O tabii ki birazcık aşınmadan dolayı böyle hani zımparalanmış gibi oldu. Üzerine wax sürdü zaten. Ama araba gel git yaptıkça oralar ortadan kalkar zaten. Ama ne oldu? Çiçek gibi oldu. Güzel oldu. Temiz oldu. Sağlıklı oldu. En güzeli de o. Evet. Yasin'e teşekkür ediyoruz. Yasin'cim sağ olsun, Allah razı olsun. Yasin'den dükkan hediyesiydi bu. Israr etsem de yapma yapma etme desem de yok dedi. Benden dükkan hediyesi dedi. Sağ olsun. Böyle bir tanıdığı birini göndermiş oldu. Onların şirketinde çalışan bir abi. Evet. Allah razı olsun diyoruz. Şöyle tertemiz oldu ya. Evet. Videomuzun devamında ben şu televizyonun bacaklarının vidalarını evde unutmuşum. Onları getirince bu televizyonu da buraya takarız yarınsı gün. Şimdi gideyim müşterilerimle ilgileneyim biraz. Cevap bekleyen sorular var. Japonic Trade app'ini de inşallah, yani telefon uygulamasını da inşallah haftaya yayınlamış oluyoruz. Siz bu videoyu izlediğinizde yayınlanmış olur diye umut ediyorum. Depozitosu olanlar direkt oradan teklif verebilecekler. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
The next day.
Evet efendim, hayırlı sabahlar. Şimdi dün akşam ne oldu? Kısacık, kısacık bahsedeyim. Bir tane takipçim yazdı, abi ben sana işte 10 dakika mesafedeyim garaja falan. Sonra baktım biz bu takipçiyle bayağıdır yazışıyormuşuz. Yani yazışıyormuşuz derken o bir şey yazmış, ben bir şey yazmış falan. 3 seneyi geçmiş yani. 3 sene olmuş. Dedim tamam yarın dedim otelin önüne çıkın alayım sizi. İki arkadaş gelmişler. Şimdi ikisini beraber alacağım. Şimdi şunu da söyleyeyim buradan, hani biz geldik bizi almadın onları aldın falan değil. Takipçilerin nezdinde bu arkadaşlara nasip oldu diyelim yani. Ben sürekli böyle tabii ki gel git yapamam ama bir kereliğe mahsus neden olmasın. Ve hani ilk defa şuraya kadar geldim diye mesaj atmıyor. Yani ilk mesajı ben yakınlardayım, müsaitsen buluşalım değil. Biz zaten 3 senedir konuşuyormuşuz. Yani 2 senesi bunu Japonya'da geçti. Arkadaş da 10 dakika öteye gelmiş. Dedim sen çık otelin önüne arkadaşınla beraber. Ben seni dedim almaya geleceğim sabah. Öyle. Şimdi gidiyorum. 4 dakika sonra oradayım. Alacağım onları.
Evin oraya geçeceğiz. GTR'a atlayacağız. Sonra beraber garaja gideceğiz. Onlar orada GTR'la işte bakarken, oynarken, fotoğraf çekerken falan. Ben yukarıda biraz işlerimi hallederim. Sonra televizyonu falan takarız. Bir şeyler yaparız. Hani onlara da bu video hatıra olsun diye böyle çekiyorum. Onlar için çekiyorum yani, kendim için değil. <laughs> Neyse, hadi bakalım. Bak egzoz ısınınca patır patır yapıyor.
Yüzde bıraktığı gülüş çok iyi ya.
Vallahi abi sırıta sırıta gazlıyoruz.
Efendim bu klipte ses çıkmamış ama kısacık bir özet geçelim. Sonra klibi de hızlı hızlı geçelim. Üzerinden bir yandan klibi oynatalım.
Şöyle bu gençleri aldım ben. Bu gençlerle başka bir video çektik. Sonraki videoda gelecek o. Hollanda'ya üniversite okumak isterseniz nasıl geliniyor diye, hani lisedeyken neler yapmak lazım, ne etmek lazım. Onları anlattığımız bir video gelecek bir sonraki videoda. Şimdi gençleri biraz çalıştırıyorum. Hazır gelmişler buraya kadar. Televizyonumuzu vesaire kuralım. Madem field'da çalışacaklarmış, tabii biz o söyleşiyi yaptık. Field'da çalışacak birisi endüstri mühendisi. Gördüğünüz gibi uşaklara <laughs> televizyon sehpasını kurduruyorum. Biraz vida sıkıntısı yaşadık ama o şekilde bu şekilde bir şekilde çözdük vidaları. Televizyonumuzu kuruyoruz. Hadi bakalım.
Evet, 13 13 buna.
13 değilmiş. 14 ya da 15. 14 ya da 15 küçük lokma getirir misin?
O 13'ün yanındakilerden getir bak, onlar oluyor. O aynı sıradan olan.
14 ya da 15 onun yanındakilerden. Hı. Dene bakayım 14. Buraya dön önce. Buraya dön önce. Heh, tamam. Bu bayağı sıkı yapıyor. Bas çek hemen. Tık tık. Şu an evet sıktı.
Abi bayağı oldu ya. Çok az yapıyor.
Çok az. Bas çek. Heh. Bununla. Bu çok güçlü, anasını ağlatıyor ortada. Heh. Bununla.
Fazla oldu. Çevir ayarı yok mu? Çevir ayarı yok, parmak.
Tamam, çiçek. Şimdi bunu ayarladık arkadaşlar. Endüstri mühendisi arkadaşımız Can bunu bitirdi. <laughs>
Müstakbel alkışlar.
Evet. Bu tamam. Bakalım alttan. Alttan da. İyi. Sağlam. Şimdi şunu da al abi, lokmayı. Bunu aklımızdayken hemen koyuyorum. Yoksa sonra toparlayamam bir daha burayı ben. Orada falçata ya da bıçak var mı? Şimdi şu televizyonumuzu açalım. Bu televizyon arkadaşlar KPN gönderdi. Ücretsiz. KPN internet aldığımız için. Hani şöyle şu an öyle bir şey var. Hani o tabii sizin buraya taşınmanıza bayağı var da öyle bir kampanya var yani. Şu an eve internet alırsanız televizyon gönderiyor hediye. Philips. Bunlar ayaklar. Kullanmayacağız. Kullanmayacağız. Enerjimiz çok güzel. F. Netflix, Rakuten Prime. YouTube yok mu? YouTube yok. Bunu boş ver. YouTube'un tuşu yok yani. YouTube'un kendisi var da. Tuşu yok. Alttan alabiliyor mu oradan? Bir senin elin ince. Oraya bir... Heh. Evet. Mükemmel. Şöyle yüz kapak yatıralım. Ben şöyle şey yapayım. Sen alttan çek. Bacaklarımız nerede?
Burada burada.
Heh.
Vidalı olduğu için onları çıkarttım.
O şey şuraya ayar için. Şöyle.
Tam olsun diye birazcık. Tamam. Nasıl hizalayacağız abi?
Evet. Çıkması lazımmış. Evet. Ayarlarımızı yapalım. TV'lerde Android çok hoş olmuyor yani neyse. Connected.
Güzel.
Nice. Okay.
Kontrol mü?
Yok, continue'de onlar yok. Nasıl dedin?
Bu hep burada dursun diyorum abi. Hani aynadan bakınca sürekli görüyorsun ya.
Bakalım. Japonic bağlandı diyor. Hayt be.
Evet. 4K şey yapabiliyor mu? Oynatabiliyor mu? İnternetimize falan bir bakalım. Otomatik zaten 4K açmış. İyi.
Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şu an İngiltere'de Londra West Ham Köyde Carlo Jakarta şu an.
Bir Fatih Yalnız yürüyüş.
Burada arabaları gezdim. Bir saattir buradayız. Arkadaşlar konuşmuşuz ya.
Efendim sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Şu an. Burada arabaları gezdim. Bir saattir buradayız. Arkadaşlar konuşmuşuz.